Edirne'de bazı üreticiler Toprak Mahsulleri Ofisi'ne sattıkları buğdayın bir ay süreyi geçmesine rağmen paralarının hesaplarına yatırılmadığını ileri sürdü. Üretici Erdal Akgün, Toprak Mahsulleri Ofisi'ne otuz dört gün önce buğday sattığını, sattığı buğdayın parasını alamadığını ifade etti.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani ülkemizde özellikle buğday açığı varken, yağlı bitkilerde müthiş bir açık varken mazotun bu kadar pahalı olması ve zamların devam etmesi ülkedeki üretimin çok kötü noktaya geleceğinin daha şimdiden habercisidir. Bu işe mutlaka ve mutlaka bir çözüm bulunmalı. Yani bu böyle, bu böyle gitmez, asla ve asla gitmez. Türkiye'mizi hem tarımda hem de hayvancılıkta daha zor günler bekliyor. Lütfen, lütfen bu işe bir çare bulsunlar. Şu gördüğünüz traktör dün üç yüz litre mazot yaktı. Buna ne can dayanır, ne mal dayanır, ne yürek dayanır, ne de cep dayanır. Ceplerimiz yandı, tutuştu, bitti, kül oldu. Ama maalesef sesimizi kimseye duyuramıyoruz. Bugün benim otuz dört gün oluyor teslim edeli Toprak Mahsulleri Ofisi'ne buğdayımızı. Ee, ödeme bekliyoruz. Yani şu ana kadar bir ödememiz olmadı. Ee, yani ne olursa olsun çok e, uzun bir süre otuz dört gün. Çiftçi bu kadar borçluyken, e, bütün herkes bir anlamda ensemizdeyken, yani devletin bizi otuz gün kırk gün geciktirmesine de bir anlam veremiyoruz. Bizden her şey, artık herkes her şeyi peşin istiyor. Yani devlet kurumlarından alışveriş gitgide zorlaşıyor. Yani Tarım Kredi Kooperatifinden bile artık malzeme almak, yani gübredir, mazottur çok zor. Limitlerimizi yükseltmediler. Yani önceden on beş yirmi ton mazot alırken bugün üç tonda dört tonda maalesef e, her şeyimiz bitiyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nda sabah buğdayını boşaltan öğlenden sonra parasını alıyordu. En geç yirmi dört saat içinde parasını alıyordu. Biz böyle bir uygulamayı e, yani bu şekilde bu iktidar döneminde görüyoruz. Her türlü zorluğu yaşadık ve bize bunları da yaşatmaya devam ediyorlar. Bir an önce Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçinin parasını ödemesini istiyorum. Bu konuyla ilgili de çiftçi kuruluşlarının bir an önce harekete geçmesini istiyorum. Özellikle Ziraat Odaları Genel Başkanı artık uykudan uyansın diyoruz. Bu görevi yapamıyor. Ben Türkiye Ziraat Odaları Genel Başkanı istifaya davet ediyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Mazot on sekiz lira, on dokuz lira civarındaydı. Mazot oldu kırk liraya.
Hani bu şartlarda çıkamıyoruz işin içerisinden. Bir avuç mazot, iki tane üç tane su motoru çalışıyor. Günde mısırlar var, suluyoruz. yirmi dört saat çalıştığı zaman bir tanesi otuz litre mazot yakıyor. Üç tanesi doksan litre. Benim emekli maaşım yedi buçuk lira, yedi bin beş yüz lira. Evvelden üç kere aldığım zaman üç gün, şimdi iki gün emekli maaşımla şey getiriyor mazota.